Aa dur, şeyi bir konuşalım. Bu sabahtan beri artık şey başladı. Ee, Microsoft e, Activision olaylarının son dönemecindeyiz. F T C ile olan dava başladı. Ee, hakim karşısına yarın çıkılacak. Ee, canlı yayınlanacaksa izleyeceğiz beraber. Canlı yayınlanmayacaksa yapacak bir şey yok. Yine haberleri takip ederiz. Bugün, e, dün ve bugün şey vardı. İki taraftan da bilgiler, e, tanık, hangi kimlerin ta- e, tanık çıkacağı e, ve sunulan kanıtlar vardı abi. O yüzden hayvan gibi e, bilgiler var elimizde. Dur onu hatta Stephen Totilo abimiz bol bol şey yaptı. Konuştu. Eee İki tarafta bu arada Jim Ryan'ı, Jim Ryan Sony'nin C E O'su, Jim Ryan'ı çağırıyor. Jim Ryan da hani şey olarak çalışıyor. Hem Xbox Sony'nin konuşması hakkında çalışıyor. Diğer taraf F T C'de e, Sony tarafını tabii öne çıkarmak istiyor diye çağırıyor. Onun dışında e, bir tane şey var. E, Exhibit K diye bir şey var. Bu bu arada sonradan iptal edildi. Ama yine de anlatayım bu olayı da. E, şurada silinmiş, üzeri kapatılmış mail bu. Bu mail konuşmasında e, şöyle bir konuşma geçmiş. E, Xbox e, Game Studios'un başındaki Matt Booty ile Chief Finance, Microsoft'un Chief Financial Officer'ı, Xbox'ın e, Chief Financial Officer'ı arasında yani Sony'yi bitireceğiz ustam gibi bir konuşma geçmiş. E, ama şu kısmı atlamışlar. E, mail iki bin on dokuzda atılmış. Activision olayı yokken. Hani e, bir de hani konuşma da şey hani hani bitireceğiz abi onları konuşmasıymış ama hani e, ileride tekrar konuşacağız bu maili ama hani update'i bu bu mailin. Bu olay var. E, ondan sonra başka şeyler var. Bu var. E, tekrar ZeniMax F T C bu bilgilere girdi işte. F T C şu taraftan vurmaya çalışacak. ZeniMax, Microsoft ZeniMax oyunlarını aldığı zaman bütün oyunları exclusive yaptı. Activision için de aynı şeyi yapması bekleniyor. Niye yapmasın tarafını savunacak e, Activision. E, Microsoft da bunu tam tersine hani tam tersini savunacak. Hayır, biz her şeyi Activision şey, her şeyi şey yapmadık. Her aldığımızı full exclusive yapmadık. Diğer tarafları da çıkardık. Fallout yetmiş altı, Psychonauts iki mesela her tarafa çıkmış bir oyun. Minecraft hala her platformda var. Evet, bazıları exclusive ama her şey exclusive değil. Ee, gibi bir savunma yapacakmış Microsoft. O tarafta. Ee, Ondan sonra ee, şey kısmı var ama F T C'de şöyle diyor. Siz e, E U'ya bunu satın aldıktan sonra, ZeniMax satın aldıktan sonra exclusive yapmayacağınız demiştiniz gibi bir şey var. Ama E U'de tam tersine e, E U'da şey demiş. Biz bir Microsoft böyle demiş ama E U'da herhangi bir hani bu deal'ı onaylarken ZeniMax olayını bu arada onu, ZeniMax olayını onaylarken biz bir şart koşmadık. O yüzden bize bu bunu söz olarak söylemedi. Söyledi sadece. Bunu tutmak zorunda değil çünkü bir söz değildi bu gibi bir şeyde şey yapmış durmuş. Ama F T C de diyor ki ama bu şimdi bunu söylüyorlar. Bunu söz olarak söylemeseler bile ileride çevirebilirler gibi bir savunma yapacakmış. Ee, e, şeyde Ee, Microsoft'ta diyor ki bu vertical bir merger, horizontal değil. Bu arada vertical horizontal merger daha önce anlatmıştım. Vertical'lar bir şirketin yanına eklenir. Horizontal içine eklenir. E A'yi mesela yaptıkları bütün hepsi horizontal'dır. Yataydır. Yatay satın alımdır. E A direkt bütün şirketi özümser, kendi içine katar. Microsoft'un mesela bütün stüdyoları şu anda alınsa bile hep bağımsız kalıyor mesela. Microsoft şey Minecraft kendi hala halinde takılıyor. Ee, aynı zamanda Bethesda hala kendine takınıyor. Yani diyor ki Microsoft bu hayır yatay bir e, satın alım değil, dikey bir satın alım. O yüzden hani biz böyle bir şey yapmayacağız. Eninde sonunda Call of Duty'yi PlayStation'dan çekmenin bize zararı var. Bungie Sony gibi. Bungie Sony gibi diyemeyiz çünkü o konuda ne olacak bilmiyoruz. Ki ben açıkçası Marathon'dan sonraki bir sonraki Bungie oyununun exclusive olacağını düşünüyorum. Yani çok onun gibi geliyor. Çünkü Marathon halihazırda yapımdaydı. Ee, ya bu şey gibi. Ee, neydi o oyunun ismi? Ya Bethesda'da mesela birkaç oyun çıkardı ve artık full exclusive ya. Deathloop gibi aynen. Bundan sonrakiler hani satın alımdan sonraki oyunlar artık şey olmaya başlayacak. Hani yeni geliştirilen oyunların hepsi artık bence PlayStation exclusive olacak ki olmalı yani. Satın alıyorsa bir firmayı açıkçası yapıl yapmalı yani. Neyse bu olay var. E, F T C bu taraftan ittirecek hayvan gibi. Ee, Microsoft onun dışında Microsoft'un ittireceği tarafta şu: Microsoft'ta hayvan gibi hem e, şeyi gösterecekmiş. Ee, bir saniye.
Ee, mesela ne gösterecekmiş Microsoft Activision? Activision'ın Activision yöneticilerin yöneticilerin Steam, Nintendo ve Game Pass'in e, hayvan gibi satışları etkilediğini konuşmalarını gösterecekmiş. O mailleri gösterecekmiş. Ee, onun dışında Sony'nin e, şöyle bir mail varmış Activision'la Sony arasında. Ee, Son, Sony ile arasında değil. Activision'ın şöyle bir maili varmış. Crossplay ve Sony'nin avantajı hakkında bir sunum yapılmış. Ondan sonra Stadia hakkında bir konuşmaymış. Ve iki bin yirmide e, Phil Spencer'la e, başka birinin Xbox'ta bulunan daha fazla mağaza, hani sadece Xbox'ın mağaza değil farklı mağazalar olması gerektiği hakkında bir maili kanıt olarak göstereceklermiş. <coughs> Bu çok enteresan. Dünyanın en komik maili bu bu arada. Dünyanın en komik olayı bu. Bu şimdi iki bin on dokuzda Phil Spencer'la oyun e, leadership takımı arasında Sony'nin e, ayak sürtmesi gibi çevirebilirim. Ve e, GameSpot'un fanboy inceleme, incelemeleri gibi bir e-mail başlığıyla <laughs> mail atılmış. Hayal edemiyorum o maili yani. O maili lütfen görelim. Çok enteresan bir şey. Ondan sonra Phil Spencer'ın Jim Ryan'a, yani Sony'nin C E O'su, PlayStation'ın başındaki e, kişiye e, bir mailleşmesini kanıt olarak göstereceklermiş. Aynı zamanda e, Ocak iki bin yirmi ikideki e, Game, e, Xbox Game Stüdyolarının oyunlarının Switch'te olması hakkında ve Ocak aynı zamanda hem Ocak hem Aralık'ta atılan iki maili göstereceklermiş. Ee, Ocak'taki mailde de hem Xbox Game Stüdyolarının PlayStation ve Switch'te hakkında bir mail daha atılmış. Ee, yani kısaca Microsoft da şeyi gösterecek burada. Hani biz bizim amacımız exclusive değil, her boka açılmak açıkçası. Ee, gibi bir e, sunum gerçekleştirecek bu maillere bakılırsa, kanıt şeylerine bakılırsa. Ee, sonra bir tane daha var. Bu Exhibit K olayı yine, hani dedim ya şey maili, Sony'yi bitireceğiz ustam. O zaman niye Bethesda'ya exclusive yaptım? İşte Microsoft'un savunması ne biliyor musun? Game Pass'i koyabildiğimiz her platforma getiririz diyorlar. Microsoft diyor ki abi biz Game Pass'i istediğiniz her platforma getiririz. Hiç önemli değil. Game Pass olduğu her platforma her oyunu koyarız diyor.
Bu sefer tekel davası yemeyecek mi? Niye yesin oğlum? Tekel davası değil, tam tersine. Neyse devam ediyorum. İşte Sony'nin işine gelmiyor ama Sony'nin işine gelmemesi tek bu te, o Sony'ye yazar ustam. Yani bu yani Sony'yi savunmak zorunda değil ki devletler. Zaten herifler market lideri. Yani market liderini korumak zorunda değil hiçbir devlet. Zaten adamlar dominant yani ya bu herifler zaten lider ve farkla liderler bu arada. Neyse devam ediyorum. Ondan sonra e, bu şey Sony'yi bitireceğiz mailinin devamı var abi. Avrupa Birliği koruyor. Avrupa Birliği korumuyor. Avrupa Birliği tam tersine onay verdi. Şey onay vermiyor. Ee, İngiltere. Ee, Sony'yi bitireceğiz maili bu iki bin on dokuz, on yedide on dokuzda olan. Ee, bunun hakkında çok bir güncelleme yokmuş. Yani mailin içeriği hakkında çok bir, bir şey anlatmıyor bu abimiz. Sadece şey diyor, hani Microsoft'tan birisi gelip e, şey demiş. Mail iki bin on dokuzda akılmış. Ee, hani şeyle alakalı değil, anti playstation konuşması geçirmiş ama hani Microsoft'un Activision teklifinden çok daha önce olan bir şeymiş. Onu anlatmaya çalışmışlar. Stephen Totilo abinin de şey demiş, ben bu olayı yedi gün önce biliyordum, bu maili yedi gün önce biliyordum. Kendilerine sordum, cevap vermemişlerdi ama haber patlayınca sadece yılı güncellemek için bana ulaştılar falan gibi bir şey yazmış burada. Ee, bir de şu bir iki tane daha var. Ulan ne drama olmuş. C M A'nın Cloud Gaming vurgusu sence mantıklı mı? Kesinlikle değil. Dünyanın en aptalca şeyi abi. Dünyanın en aptalca şeyi. Maillerine sızmıyor. Bu, bunları Microsoft veya Sony sunuyor. Kanıt olarak. Kaliforniya niye izin vermedi? İzin vermedi değil, öyle bir şey yok işte. O dava sürüyor şu anda işte. Kaliforniya ile alakası yok ki bunun. Kaliforniya'daki Activision davası çok farklı arkadaşlar. Kaliforniya'da Activision e, taciz olaylarından dava yiyor. O çok farklı.
F T C izin vermedi, yüksek mahkeme. F T C izin vermedi değil. F T C ben izin vermek istemiyorum deyip hakime gitti bu arada. İzin vermedi değil. Oradaki fark şu. İzin vermeseydi Microsoft dava açacaktı. F T C dedi ki ben izin vermek istemiyorum, bunu onaylar mısın deyip dava, hakime gitti. O işi hızlandırdı. İngiltere F T C kararına göre bakacağız demedi. Yok, İngiltere hiçbir sik demedi. E, İngiltere hiçbir sik demedi direkt. Bu satın alma bitmez. Usta, e, Temmuz'a kadar bitmek zorunda bu. Temmuz'un ortasına kadar filan bitmek zorunda bu arada bu. Bitmezse ne oluyor? E, anlaşma iptal. Veya daha sonra anlaşma iptal değil de anlaşmayı uzatmak zorunda Microsoft almaya devam etmek istiyorsa, ama Activision büyük ihtimalle şey diyecek. Ben doksan beş dolar hisse başına doksan beş dolar değil yüz beş dolardan vereceğim artık diyecek. Hani daha da yüksek bir şey isteyecek. Daha çok para isteyecek. Microsoft da onu istemiyor tabii ki de. Bence bile bile ittirecekler. Yok, o tarih geçemiyor bu arada. Bu şey Haziran'ın sonunda bitiyor. Ya şu anda bu bütün bu deal şeyde bitiyor. Yani bu mahkeme Haziran'ın sonuna, yani dört günde falan bitiyor bu arada. Yani o, ka- o kadar hızlı bitecek ki. Yani füze gibi bitecek bu arada. Yani bu, bunun bir haftası var. Ee, bir haftada bitecek. Bunun kararına göre şey olacak. Yani bunun kararına göre, bunun davasına göre Microsoft burada onaylanırsa büyük ihtimalle İngiltere'yi dışarıda bırakıp alacaklar. Ee, burada red yerse bırakırlar. Neyse, devam ediyorum abi. Şey kısmını. Ee, e, şey demiş. Ee, Jim Ryan F T C tarafına e, biliyorsunuz Jim Ryan Sony tarafı F T C'nin tarafında bloklamak istiyorlar. E, PlayStation'ın e, C E O'su demiş ki e, bu anlaşma olursa Sony Activision'a bir sonraki konsol hakkında bir bilgi veremez. Çünkü Microsoft'un olacak. E, demiş. Hani şey yapamayız, biz bildiremeyiz bir sonraki konsolumuzun ne olacağı. O ilişkilerimizi etkileyecek.
Ee, o ilişkilerimizi etkileyecek demiş. Ee, Sony'ye şey sormuşlar. E, o zaman Mojang ve Mojang hakkında bir şey değişti mi? Hani Minecraft'ın yapımcısına bilgi vermiyor musunuz gibi bir şey sorulmuş. Cevabı göremiyoruz ama en sondaki parçayı gördüğümüzde ben bir bölümü tabii gördüğünüz gibi yazarın şey hani silinmiş. Ee, uf Minecraft. Neyse e, elinde sonunda hani orada da a, evet hani onlara da bildirmiyoruz gibi bir şey denilmiş. Ama şimdi de yine burada şöyle bir gariplik oluyor. Diğer tarafı sormuşlar. O zaman ee, yani o zaman da Sony'ye de şey sorulacakmış. Bunu da sormamışlar da hani o kısımları sorulacak büyük ihtimalle. Microsoft'un Bungie'ye veya Sony San Diego'ya beyzbol oyununu yapıyor. Bu bilgileri aktarıyor mu? Çünkü elinde sonunda Microsoft'un bir sonraki konsolunu o zaman aktarmıyor. Demek ki Bungie'nin alma, Bungie Sony'nin alması da aynı şekilde etkiliyor. Olayı devreye girecek. Orada da onu tartışacaklarmış. Hani bu tek taraflı değil, çift taraflı bir olay gibi bir şey. Ee, bir de şeyde Aralık'ta e, bir şey daha konuşulmuş. playstation ve Activision e, bir tek yeni Call of Duty için bir technical e, teknik özellikler hakkında beraber bir ortaklaşa bir şey yapmışlar. Ne oldu yazmıyor buraya. Yani kısaca şey diyor. E, Sony Entertainment ve Activision beraber bir şey üzerine çalıştık ve sonuç sonuç olarak şu çıktı gibi bir şey yazmış. Burada ne yazdı yazmıyor. Ee, benim tahminim bu arada titreme, kolun titremesi açıkçası. Ama yani ya bence DualSense özellikleri bunlar ama evet bence trigger özellikleri falan ama hani bilmiyorum, başka şeyler de olabilir. Ee, böyle bir şey bilgileri var. Ee, böyle bir bilgi var burada. Buradan da ittirilecek iki taraf tarafından. Ee, onun dışında bir tane daha güncelleme var galiba. Yarın dava çok iyi olacak. Dava bilmiyorum canlı mı yayınlanıyor. Canlı yayınlanırsa çok keyifli olur. Ee, ha bu şey olayı devam ediyor. Ee, hani bir tane mail Sony'yi bitireceğiz olayı vardı ya. Ee, Dur bakayım. Kısaca bu tamamen bir şeymiş. Ee, fikir tartışmasıymış. Ee, Call of Duty ile alakalı herhangi bir şey yok o. Ta- ondan tamamen bağımsız bir şeydi diyor. Böyle bir şey yapmış. Ee, bir de bu davanın sonunda da üç milyon dolar gibi bir şey istiyorum diyor. F T C tarafına. üç milyon kadar üç mil, üç, üç milyar pardon. Hani bu şey olursa şu, şu çok pardon. Tam şey yapıyorum. Bu arada özür dilerim. Bazı şeyleri tam düzgün çeviremiyor olabilirim. Çok avukat lingosu var. Çok hani şeyler tarafları var. Ee, elinde sonunda bu hani şey durdurma davası ya. Da, durdurma davası mantıklı olsa, kanıtlanmış olsa bile Microsoft'un e, bu e, yani Microsoft'ta yarattığı bu dem, şeyde hasardan dolayı en azından üç milyar dolarlık üç milyar dolar vermesi gerekiyormuş Microsoft'un, pardon. Bir, bir de ne orada Microsoft? Ha pardon, davayı açan taraf yani plaintiff yani F T C diyor ki Microsoft elinde sonunda bu dava olmazsa, siz bizi durdurmayı başarırsanız biz bundan dolayı etkileneceğiz ve bundan dolayı etkilendiğimiz için üç aşağı beş yukarı üç milyar dolarlık bir hasarımız olacak. Bu hasarı F T C tarafı ödemek zorunda bunu. Yani ödemek zorunda değil de ödemeli diyor. Ee, öyle bir şey diyor orada. Bu. Şu ana kadar bunlar var. Yani acayip böyle tam böyle e, tam bir drama yani şu anda. Ee, bu arada Sony değil. Milletin en büyük yanlışlarından birisi Sony karşı taraf değil arkadaşlar. Sony bu davada hiçbir zaman yok. Ee, olay F T C İngiltere'de e, C M A arasında, Microsoft'la arasında. Sony sadece bu davada tabii ki de Microsoft'un olmadığı tarafı tutuyor ki alamasınlar. Öbür taraflara destek oluyorlar. Hani ama Sony ile Microsoft arasında bir dava değil hiçbir zaman.
Tabi lobisi var, o da ayrı. Bu işin sonunda Microsoft Activision alırsa sonra agresif şekilde sağlamışsa kolları playstation çeker mi? Çekmez abi, mantığı yok. Yani çekmeyecek hiçbir zaman. Çünkü arkadaşlar Call of Duty bok gibi para kazanıyor. Çekmenin hiç manası yok. Çekmesine ama gerek de yok. Çünkü bak çok basit bir denklem söylüyorum. Game Pass'e geldiği takdirde diğer tarafta yetmiş dolara oyunu satıyorsun. Bir diğer tarafta ayda beş dolara alıyorsun. Çok basit. Çok basit yani. Hangi tarafı seçersin ki? Bir tarafta yetmiş dolar veriyorsun. Diğer tarafta beş dolara hem Game Call of Duty oynuyorsun hem de bütün oyunlara sahipsin. Yani asıl zaten o ko-, hani ma-, mantaliteyi kaydırıyor. Çünkü adam daha basit olanı tercih ediyor. beş dolara kalmayacak ama fiyat. Abi hadi siktir et on dolar olsun. Tamam, beşten on dolara çektim. Hala arada altmış dolar fark var abi. Ama birinde diğer onu koleksiyon eklemek gibi bir şey de var. E tam yetmiş dolara al abi o zaman oyunu. Hatta yetmiş dolara alma. beş dolar ver. yüzde on indirim kazan. Hem Game Pass'teki diğer oyunlara in-, oyna. Hem de yetmiş dolar yerine değil altmış, altmış üç dolara al. Yine kârdasın. Ama Steam iki vermiyor. Ustam PlayStation'ı Xbox'ı konuşuyoruz. Yani sen de dondan çıkar gibi ne alaka Steam? Aynı zamanda yani beleş oyun almışsın, kıllısını arıyorsun sen de. Yani kıllısını arıyorsun, kıllısını değil. Yani tam bir yani bunun şeyle Steam'le ne alakası var? O Nintendo. Bu arada Nintendo'ya da yarıyor bu. Steam masanın ta kendisi değil. Steam masa da o kadar değil. Yani bir Xbox, bir playstation değil ustam ne yazık ki. Gülücüklü olacak bir şey değil. Hala Xbox ve playstation oyun satışları şey çok daha yüksek Steam'e göre. Evet, Steam P C'nin ta kendisi.
Makavelli çok otuz dört milyarmış canımsın. En iyi haber yapsam ya zaten bu masa top dört, dört ayağı var arkadaşlar. Direkt masa değil ilişkimiz. Her birinin dört ayağı, masanın dört ayağı var. Nintendo, Microsoft, Sony, bir de P C'de Steam, bu kadar. Hemen abone olun.